Selamünaleyküm güzel insanlar. Tekrar en son bir şekilde çayın başkenti Çayeli'ndeyiz. Bu akşam yarın Allah'ın izniyle festival yapacağız. Salım Festivali'ni. Bugün çok güzel bir yarışma oldu. Güzellik yarışması Rize'de. Onu yaptık geldik. Rize şu anda pazarda, şey, Çayeli'ndeyiz. Çayeli'nde yarına hazırlanıyoruz. Yarın mükemmel bir şölen var. Mükemmel bir festival var. Herkes hazır. Pür dikkat. Millet yarını bekliyor. Yarın kupalarımız hazır. Bu Tüylek Kupası birinci, üçüncü, ikinci, üçüncü. Atmaca birinci, ikinci, üçüncü. Yarın Allah'ın izniyle çok güzel bir ekip kurmuşuz. Bu videoyu bütün arkadaşlar yaysın herkes. Bu çok önemli. Herkes ailesiyle gelsin. Bu çok önemli. Altını çiziyorum. Bütün eşlerimizi, kızlarımızı, çocuklarımızı alalım gelelim. Orada ben de ailemi alıp geleceğim oraya. Orada çok güzel bir ortam olacak. Yemeğimiz var. Çayımız sınırsız, yemeğimiz sınırsız. Alan on numara bir alan var. Yani çok güzel bir ortam yapmışız. Çok hızlı hazırlandık. Çok mükemmel hazırlandık. Ya Çayeli'nden Muhammed kardeşimiz var. Rize'den Gürkan kardeşimiz. Şimdi burada olmayan Alper var, Erdinç var. Bülent abi burada, Çavuş dayı burada, Süleyman abi var, Çayeli'nin şey, Cavit hocam var.
Zabit, Zabit Ozan.
Ya herkes burada.
Zabit Ozan.
Şu anda ee, o Aydın Bey buradaymış, saklandı göremedim. İsmail Bey burada.
Aydın Bey sesi çıkmayın.
Ee, evet. İsmail Bey de burada. Şimdi muhtar nerede?
Muhtarımız da burada.
Ben göremiyorum ki. Ha muhtar, ha muhtar da sıkıntı yok. Muhtar da, muhtar da. Şimdi arkadaş, uzun göz, sözün kısası. Yarın herkes pazarda Hemşin yolu üzerinde iki kilometre saat saat on bir buçuk on ikide yarışma başlayacak.
Abi, sa abi saatini de şey.
Herkes orada olsun.
Daha erken hava şartları.
Bak bugün geldik buraya. Rize'den, Şimal'den geldik buraya, yarışmadan geldik buraya. Üç tane salım yapıldı. İnanılmaz bir haz aldık. İnanılmaz bir zevk aldık. Gerçekten bu salım işi çok başka bir şey. Oraya gelenler inanılmaz bir zevk alacak.
Yayla Bey,
Gerçekten mükemmel bir zevk alacak. Herkesi oraya bekliyorum. Buyur abiciğim.
e, yarınki hava durumuyla ilgili bir
Yarın havaya baktık, gerçekten bugünkü gibi daha da güzel olacak. on ikiden sonra hava açacak. Trabzon güneşli, ee, Artvin bulutlu, pazar biraz şey gösteriyor ama kaç gündür öyle gösteriyor.
Bugünkü gibi bir hava var.
Sıkıntı yok. Çok güzel olacak. Yalnız biraz soğuk olabilir. Yani hava biraz e, serin olabilir. Başka bir şey yok. İyice giyinsinler gelecek olanlar.
Herkesi oraya bekliyorum. Bir de yarışmacı arkadaşlara söylüyorum. Lütfen. Çok rica ediyorum. otuz beş tane falan bıldırcınımız var. Evinde bıldırcın olan getirsin. Bayağı bir sarılacak atmaca var. Çünkü ikinci tur dönsün, dönebilsin. Yani lütfen bıldırcınlara getirelim. Orada tıkanmayalım. Yardımcı olsunlar biraz. Bu sadece Yahya Terzi, Gürkan değil, Çavuş değil. Bu atmacaya kim bakıyorsa onun yarışmasıdır. Kim gönül veriyorsa onun yarışmasıdır. Herkes bunun bir tarafını tutsun arkadaşlar. Lütfen. Yani karınca kararınca. Bunu Yahya yapmıyor ha. Yani kesinlikle. Benim Süleyman abim bana destek vermese, oraya gelmese ben bunu yapamam. En uçtan o videodan beğeni, beğenti yapmasa Almanya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den beğeni yapmasa ben bunu yapamam. Onun için herkes buradan bir şey tutsun, bir şey beğeni yapsın. Yani bıldırcınını getirsin.
Bunun için, bunun için Ankara'dan gelen bir misafirimiz var.
Şu anda bak Gürcistan'dan bayağı bir insan gelecek yani.
Evet, doğrudur.
Yani ve bayağı bir insan yurt dışından gelecekler.
Ankara'dan gelen Ankara'dan, İstanbul'dan gelen.
Yani Türkiye'yi saymıyorum. Türkiye'yi saymıyorum. Çok kişi gelecekler. Ee, uçak biletleri aldılar. Te insanlar oradan gelirken biz de buradan lütfen gelelim. Orada olalım. Buraya bir şenliktir. Ha, bir gelsinler. Sen anlatmıştın Fırat'cığım. Dedemizi oradan getirdim. Şimdi ne zaman olacak diye soruyor.
Kırk sene önceki halime geri döndüm dedi.
Bitti. Olay bitti. Çok iddialıyız. Gerçekten çok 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 iddialıyız. Mükemmel bir zevk alacaksınız. Böyle bir şölen olmayacak. İnan ki çok güzel olacak. İddialıyız. Gelin lütfen. Gürkan kardeşim bir şey diyeceksin söyle.
Aslında söylenebilecek her şeyi Yahya abi söyledi. Bugün e, atmaca kültürünün e, derece anlamında podyum versiyonunu düzenledik. Benim deyimimle yarın e, saha yani arena versiyonunu düzenleyeceğiz. Asıl arena e, yarın belirecek. Tabii ki bugünkü yarışma müthiş bir yarışmaydı. Ee, gerçekten kusursuz bir yarışma çıkardığımıza inanıyorum. Şöyle ki yani birinci ve ikinci kuşlar arasında akıl almaz bir yakınlık vardı. Puanlamalarla şöyle söyleyebilirim. Birinci kuş yüz elli puanla birinci oldu. İkinci kuş yüz kırk dokuz ya da yüz kırk sekiz puanla ikinci oldu. Bunlar da puanlamanın ne kadar adil, ne kadar yerinde olduğunun en net ispatıdır. Ben hatta bugün şöyle bir şeye dikkat çektim. Bu bilmiyorum kimsenin dikkatini çekti mi de yarışmayla alakalı serzenişte bulunan abilerimiz, büyüklerimiz, arkadaşlarımız oldu. Ben şöyle bir şey söyledim. Ardeşen'de bu yarışma üç yıl üst üste düzenlendi. Ardeşen'deki yarışmalarda üç yıl üst üste Ardeşen'in kendi atmacaları bir defa üçüncülük bile alamazken Bugün Rize'de Ardeşenli kuşlar birincilik aldı. Yani burada ne kadar her şeyin adil olduğunu anlayın yani. Anlayın ve bu konuda çok fazla baskı jürilerimize kurmayın. İnanın en iyisini yapmak için uğraşıyoruz. Biz bugün puanlama cetvelini yirmi dakikada bitirdik ama beyaz ırkında birinci ve ikinci kuş için yani onları nasıl ayırt edeceğiz diye tam yirmi beş dakika iki kuşa uğraştık ya. Yani bu kadar insanları bu kadar yargılamak kolay olmamalı bence. Gerçekten kimsenin emeğine, amacımız kimsenin emeğini ezmek, kimsenin emeğini linçlemek değil. Kimse e, jüriyi de linçlemesin. Şayet biz başarısız olsaydık beş yıldır o masada olmazdık. beş yıl büyük bir istikrarla bizi oraya layık görüyorlar. Yarışmaların organizatörleri el değişiyor ama her şeye dikkat çekerim ki masadaki adamlar çok fazla değişmiyor. Onun için elimizden gelenin en iyisini yaptık. Yarınki yarışmada da herkes elinden gelenin en iyisini yapacak. Burada çok büyük üstadlarım var sağımda solumda. Onların affına sığınarak söz hakkı bana verildi diye konuşuyorum. Ben yarınki yarışmanın da öncelikle e, Rize'ye, sonra Pazar'a, sonra Atmacacılık camiasına, Atmacacılık camiasının şanına, evet Artvin'e, Rize'ye, Artvin'e yakışır bir yarışma olacağını düşünüyorum.
Artvin. Artvin.
Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Yine seyir zevki yüksek. Performansı seven, performanslı arkadaşların <coughs> orada olmasını istiyorum. Ee, tüm etrafımızda orada olacağımızı belirtmek isterim. İnşallah herkesi oraya bekliyoruz. Yahya abinin de söylediği gibi.
Bülent, Bülent Bey'e ver. Bülent Bey bir iki kelime söylesin.
Evet arkadaşlar, cümleten hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Misafirlerimizi yemek ediyorduk, onun için kusura bakmayın gelemediler. Şimdi buradalar.
Biz bu işe bir gönül vermişiz. İyisiyle kötüsüyle. Hani güzellik tabii her insanın şeyi farklıdır. Onlar güzellik podyum kategorisini seviyorlar. Biz de salım kategorisini yıllardır salıcıyızdır. Abi benim hiçbir zaman güzel bir atmacam olmamıştır. Güzel atmacam da olsa buducu almamıştır. Ama bugün arkadaşlar geldi bir şov yapalım dedik. Maalesef ki ağaca bıraktık, çamdadır.
Çamın dalında mıydı? Olsun.
Atmaca çamın dalındadır.
Sabah alacağız onu Allah'ın izniyle.
Ferhat kardeşim, e, bittikten sonra Zabit hocama da bir gerek.
Sabahın beşinde orada nasılsın?
Bu işin dersini vermiş hocamızdır yani.
Yani burada bir güzel bir şey yapıyor.
Bu işin dersini vermiş hocamızdır. Onu da al.
Benim sadece bu atmacanın bazı sorunları var. Ne sorunları var? TÜFEK'te bunu bir kategoriye koymuşlar. Bizim sadece sorunlarımız salım, güzellik değil. Biz haftanın beş günü, yedi günü av etmek istiyoruz. Bunlar bir sorun. Evet, bu avlaklarımız belli değil. E biz milli parklarla bize Rize'de avlak yerimiz yok. Samsun'a gidiyorum, Ardahan'a gidiyorlar. Yani bu işlerin aslında tüfekle atmacacılığın bir şeyinin ayrılması gerekiyor.
Bu sıkıntı.
Bülent abi onu şöyle söyleyeyim sana.
Raço kuşu.
Bak ben sana ufak bir örnek vereyim. Şimdi evinin bahçesinde sen atmacanla çok rahat avlanırsın değil mi?
Evet.
Ama tüfek atabilir misin?
Atamaz.
Atar. Bunu ayırmalar lazım. Dediğin gibi
İşte ben de bunu diyorum.
Yahya abi.
işte bunu tamam onu diyorum işte.
Tüfekle atmacanın ayrılması lazım.
O ayrılması lazım.
Tüfekle atmacanın ayrılması lazım. Bizim sıkıntımız bu. Bizi cani görüyorlar. Asla cani görmüyorlar.
Bunu işte ayrılamıyor.
Benim atmacam benim odamda. Var mı evinde atmacasını? Millet kedisini bakıyor, köpeğini bakıyor. Onlara bir şey yok. Atmacacılık canı. Alıyor kediyi iki gün, üç gün, beş gün, yirmi gün seviyor. Bırakıyor sokaklara. Köpek de sokaklarda dolu. Biz bunu bırakıyor muyuz? Ha benim şimdi atmacam dalda, ben bu akşam gidip beşte oturacağım dibine bekleyeceğim onu sabaha kadar ki zindak sesi duyayım da dal değişmesin diye. Kim buna bu kadar gönül vermiş? Buna gönül veren kim?
Bravo Bülent.
Hiç kimse yok.
Evet.
Ama bizi yargılıyorlar. Canidir, odur. Hayır, asla canilik bunda yoktur. Teşekkür ediyorum.
Şimdi, şimdi Bülent, Bülent abi şimdi değindiği konu şu. Şimdi benim de demek istediğim bu. Şimdi evin önünde adam e, atmaca sararsa hiç kimse rahatsız olmaz. Ama tüfek atarsa herkes rahatsız olur.
Abi yapacak abi. Ne yapacak yine yok.
Ya çocuğu var, çocuğu var, çay biçeni var, bilmem neyi var. Tüfek atamazsın. Bizi onun için buradan ayrılması lazım. Ta, e, tüfekle atmaca ayrılması lazım ki atmacayla çok rahat bir şekilde biz avlanabilelim. Çünkü atmacada bir sıkıntı yok. Hani uç, uçuyor geliyor. Bitti ama tüfek öyle değil. Sözü ustadımıza verelim. Bir iki kelime daha söylesin.
Çok teşekkür ederim. Ben söyleyecek çok bir şeyim yok. Sadece Yahya Bey'e bu katkılarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten e, özverili bir çalışmayla e, bu işleri e, gördüğünüz gibi kupaları yaptırdı, saha temizliği derken her türlü organizasyonda yani bana verseler ben yapamam.
Bir saniye arkadaşlar.
Ama bu arkadaşımız o konuda gerçekten özverili.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
E, bunun dışında e, biz e, yarın orada buluşacağız.
Abi süre bitiyor.
Amaç yarış değildir. O bir araçtır. Orada sosyal aktivite olarak toplumun maziden gelen gerçeklerini yeniden yaşatmak, e, toplumu bu konuya hassaslaştırmaktır.
Kültürün devam et.
Yani toplum atmacacıyı farklı, Bülent arkadaşımızın dediği gibi farklı yorumluyor. Aslında bu olay öyle değil. Bu olay bir sevgi meselesi. Biz buna e, atalarımızdan kalan sevgimizi aktarmaya çalışıyoruz. Bu da şartlar uygun olduğu sürece. Ama şartlarımız çok müsait de değil. Tüfekle ben bu kuşu nasıl tüfekçiyle aynı yerde salabilirim ki? Bana tüfekçiyle aynı yerde randevu veriliyor.
Evet.
E, tüfekçi bunu vurur yanlışlıkla, vurur. Veya ben, bana saçma diyebilir. Onun için ben oralara gitmiyorum şahsen. Dolayısıyla bu ben bu konuda e, Merkez Av Komisyonu'na bir dilekçe ile iki sayfa bir dilekçe yazdım. E, kulüp adına gönderdik. Amacımız atmacacıyı tüfekçiden ayırmaktır. Çünkü ben atmacamla sokakta dolaşırken tüfekli dolaşamıyor. Demek ki arada bir fark var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bunu sahada da etkinleştirmek üzere bir bilgi verdik. O konuda o Milli Parklar'dan da bir arkadaş yardımcı oldu. Bize şunu dediler. Sadece o avcılık yasasının önüne iki kelime, atmacayla avcılıkta ifadesini yazdırın, gerisi kolay, her şey ayrılır şeklinde bilgi verdiler. Biz bunu yazdırabilmek adına e, Merkez Av Komisyonu'na dilekçe yazdık. Ancak tabii takibini yapamadığımız için e, bu noktadayız. E, ileride işte bu sosyal faaliyetler, bugün yapılan e, şeydeki yarışmalar, bunlar yarınki salımlar, bunlar altyapıdır. E, bu sorunları aşmada inşallah katkı sağlayacak. E, bu açıdan önemsiyorum. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, yarın pazardaki Salım Festivali'ne herkes davetlidir. Herkesin katılmasını istiyoruz. Buyurun.
Evet, bugün güzel bir etkinlik yaptık. Yarın bir şölen planlıyoruz. Tabiri caizse çok güzel olacak. Herkesi bekliyoruz.